Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doblocu Gökay. Uzun süredir Albe'yi soruyordu çoğu arkadaş Instagram'dan. Albe'yi satmadım. Albe'ye henüz daha bu hafta muayeneye gideceğim inşallah. Kanalda boş bırakmamak adına size de ikinci el araç alma bir fikrinde hani milyonlarca video vardı. Bir de benim gözümden bakın istedim. Beyler şimdi ben bu arabayı alırken herkes de şunu söyledi. Abi bu araba alınır mı? Araba toplanır mı? Arabanın masrafı yüzünü geçer. Benim bakış açım arabaya yürüyendir her zaman. Hani binerken de satarken de, tabii satarken daha farklı olmak zorunda. Herkes benim gibi, çoğunluk benim gibi düşünmüyor. Yürüyen önem vermiyorlar ama bildiğim bir araba olduğu için Albea'nın parçaları uygunluğunu biliyorum. Örnek veriyorum, şu kaputun ben 400 veya 450 lira olduğunu tahmin edebiliyorum. Yani şu kaputun şuradan vuru var. Muhtemelen de düzelmeyecek. Kaputu değiştirip kendim boyamayı düşünüyorum. Arabaya komple boya fiyatı aldım. Arabaya komple 2000 liraya boyuyorlar. Ekstra örnek veriyorum, şu tamponun şurasında bir tamir işlemi gerekli. Ön arka tampon alacağım. Ön tampon ne kadar? Çok komik bir rakam arkadaşlar. Çoğu arabaya göre. Bu arabanın ön tamponu 90 lira beyler. Arka tampon 120 lira. Stoplarım çatlak, farlarım kararmış. Bunların tamamı parçaları, işte şu panjur var, orta panjur. Bunların tamamı 500 lira tutuyor, 2500 lira bu araba komple oluyor. Ben şimdi herkes gidip dışarıda araba boyatabilir. Ben öyle yapmamak için kendim boyamayı planlıyorum. Ya da bu haliyle de satabilirim. Şu an kararsızım. Araba bu hafta muayeneye götüreceğim. Şimdi size arabada benim gördüğüm artıları göstermek istiyorum. Artılar dediğim arabanın ön takımı yeni yapılmış. Ön takımında yürüyeninde bir, frenlerinde bir ses soluk yok çok şükür. Yani sizin alacağınız araçlar için de bir örnek olur. Araç bakarken size de bir fikir olur aynı zamanda. Beyler şimdi arabanın zaten kaporta olarak hani adama sormuşsunuzdur. Kafanızda bir şeyler oluşmuştur. İşte şu kadar parça boyalı, bu kadar parça değişen. Değişen de kötü bir şey değil bu arada. Değişen değişir, tertemiz durur. Şimdi bak bu kaputu düzelttirebilirim ben aslında. Ama ne olur? Burası komple dalga dalga böyle şey olur yani. Hani dalga dalga diye bir şarkı var ya, onun gibi bir şey olur. Burası farklı bir şey olur. Burası farklı bir şey olur. Aslında uzaktan bakta daha kötü durur araba. Değişen oldu mu boyanır, tertemiz olur. O kısmı ayrı tartışılacak bir konu. Böyle arabanın motoruna bakıyoruz. Bu dizel araba için geçerli tabii. Benzinli araba için farklı şeyler geçerli. Bu araba bir dizel bir araba. Şimdi işte boyasını değişenini sorduk geldiğimiz araba sahibi arkadaşlar. Ne dedi? İşte şu kadar parça boyalı, bu kadar parça lokal. Şunu işte motor çarptı, buraya bisiklet çarptı. Şu kadar hasar kaydı var. Hani hasar kaydı büyük değil ama arabamızda boya var, sigorta şişirmesi. Sigorta şişirmesi diye bir şey yok beyler. Sigorta boş yere kimseye para vermez. Sigorta işin içinde adamlar zaten niye fazladan para versinler? Sigorta şişirmesi olayı yalandır. Arabada ağır hasar kaydı olabilir. Ağır hasar kaydının sebebi nedir? Örnek veriyorum, bakın benim gözümde yanmış, sele girmiş bir araba taklatmış bir arabaya göre daha değersizdir. Çünkü yanmış veya sel hasarlı bir araba kolay toplanmaz. Toplandıktan sonra da kolay kolay arızası bitmez benim gördüğüm kadarıyla. Elektrik aksamı özellikle.
Arabanın işte yok tavanına saksı düştü. Yalan beyler. Öyle hani belki vardır onda biri de pimapen düştü, adam düştü, intihar eden oldu falan filan. O kısmı hani çok şey değil, iç açıcı bir şey değil. Hani sen aldın tamam, bilerek aldın da satarken yine başını ağrıyor mu ağrıyor. Anlatamıyorsun derdini. İşte bu sefer sen suçlu durum adama diyorsun ki ya tavana saksı düşmüş ben aldım ama adam da tamam tamam inandım inandım kapatıyor suratına. Can sıkıcı olaylar. Arabaya genel bir baktık baba, arabanın değişeni yok diyor. Burası ayrı bir dalga, burası ayrı bir dalga, burası ayrı bir dalga. Değişeni olsun arabanın, çok bir önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Hani şaseler, direkler dedikleri işlem var ya. Şu direktir beyler. Şase kısmını da göstereyim. Şu direktir beyler. Şurada boya olmaması, düzeltilme olmaması iyi anlamdadır. Yoksa kapıda bir işlem olabilir. Şu marşpiyer, hani arabanın ana iskeletinde çok bir şey olmaması gerekli. Bunlar önemli kısmı. Onun dışında baktın hani şu kapı çizgileri, aralıkları bir mi? Şuraları tutuyor mu? Kapı sökülüp takılmış mı? Bunlar önemli olan. Hani adamın dediği söktak var diyor ya. Söktak olayına şimdi şöyle de bir olay var. Galeri, hani galeri demeyeyim de şimdi yani ben gittim ekspere. Ekspere dedim ki burası değişmiş yazacak. Ya abi orası söktak zaten, sen öyle yazsana. Bazıları yazıyor, bazıları yazmıyor da. O olay sıkıntılı bir olay yani. Hepsi söktak olmuyor. Yani orası zaten düzelecek bir şeyse niye sökülüp takılsın? Ustalar üzerine daha kolay yapıyor benim bildiğim kadarıyla. Arkadan, arabanın arkadan kazası var, önemsiz hani kazası zaten arkadan, arkadan kazalı araba alalım. Bu yanlış bana göre. Hatchback bir araba alıyorsunuz örnek vereyim. Zaten arabanın arkasında çok bir kısım yok. Araba arkadan kaza yapmış, traversi düzeltilmemiş, araba yolda düz gitmez. Arka tekerler kamber gider, yan gider. Arkadan kazası nereye kadar var? Bagaj havuzu değişmiş mi, düzeltilmiş mi? Şimdi arabamız da bayağı bir kirli, hani siz bakarken veya alırken veya satarken arabayı temiz satmak önemli. Sağ olsun benim aldığım arkadaş da çok kirli bir şekilde getirmedi. Neden? Arabanın hani şu kadar parça boyası var ama rengi tutmuş mu? Bu kısmı önemli. Rengi tutmadıysa araba dalmaçyalı gibi gezer. Bu da hoş olmaz. Hani renk tutmadı, komple boyattık olan. Ben mesela, bende bir line vardı. Instagram'dan açıklamıştım. Araba gümüş griydi. Arabanın bir parçasını vurduk, orayı başkası vurdu, biz orayı vurduk. Araba 4-5 parça grinin 50 tonuydu araba. Bir de şöyle bir şey var. Hani bu araba dizel, tamam, üflemesi, yağ yakması yoksa alalım. İşte turbosunun enjektöründe problem yoksa alalım. Lastikleri de güzel, masraf etmeyeceğiz. Muayenesi de yeni, masraf etmeyeceğiz. LPG'li arabada tüp tankın tarihi tutmuyorsa bunun tüp tankı değişmesi lazım. Tüp tankı işte kaç liraya değişiyor? Vallahi 800 bin lira gibi bir paralara değişiyor litre olarak. Mesela o bir masraf, onu düşmelisiniz beyler. Muayene yakınsa da yakın değilse de 10 senesini doldurmuşsa tüp, ona bakmazsınız. O artı bir masraf.
Aküyü önemsemiyoruz çoğu zaman veya akü yeni, akü yeni diyorlar da. Akü niye yeni? Akü bazı arabaların elektrik aksamı kötü bir şekilde elden geçtiyse aküyü öldürüyor beyler. 2 ayda 3 ayda hemen akü çöp ediyor. Bir daha şarj olmaz hale geliyor. Akü yeni ise niye yeni? O kısmı önemli. Arabanın elektrik aksamında var mı çalışmıyor. Mesela klima. Klima çalışmıyorsa klimanın kompresörü arızalıysa masraf büyük. Hortumlarından kaçırıyorsa küçük bir masraf. Sadece hani gazı yok derler çoğu da. O da çok muammada bir şey yani. Klimada artı bir masraftır her zaman. 1000 liranın üzerinde bulabilecek bir masraftır. Hani baktığınız arabanın değerinde örnek veriyorum. 100 bin liralık bir araba alıyorsan tabii ki de 1000 liranın çok bir önemi olmaz da yaptırırsın da. Böyle 15 liralık bir araba alıyorsan 1000 lira ağır bir paradır yani benim gibi adamlara. Hani kilitleri çalışıyor mu, sinyalleri çalışıyor mu? Bunlar çok bir önemli değil beyler. Sinyal, kilit dediğin olay hani 50 liralık 100 liralık işler. Şu jantın mesela bir tanesi yok. O mesela kırık olsaydı arabaya kötü durmaması için komple teneke jant veya yeni bir çelik jant almam gerekirdi. Benim jantım sağlam bagajda. Lastiği yarıldığı için onu değiştirmemiş arkadaş verirken. Araba dediğim gibi bu hafta muayeneye gidecek. Muayenesi olmadığı için arabanın plakası yok. Plakası olmadığı için lastikçiye bile gidemiyorum. Yani burası da benim evime çok yakın bir yer olduğu için buraya bile hani sıkıntılı bir şekilde geldim. Buraya bile çıkmaması lazım arabanın. Kurtarıcıyla muayeneye gidecek araba. Ondan sonra bütün işlemlerine başlayacağız. Tamponlarını boyamayı düşünüyorum. Güzel bir yıkacağım arabada. Bayağı bir kir var. Şu marşpiyerleri sökebilirim belki boya. Hani boyarsam komple güzel bir şey yapacağım. Jantları falan da boyayacağım. Güzel bir detaylı temizlik yapacağım. Alacağımız arabanın içine baktık. İçinde ne var? Bakın şu kapı döşemelerimiz kötü. Şunları ben farklı bir albümde yaptırmıştım. Tanesini 50 lira yaptırmıştım beyler. Çok büyük bir masraf değil. Alacağınız arabaya göre de tabii değişir. Mesela örnek vereyim. Megane 2'lerin tavanında, şuralarında falan hep sarkma olur. Opel gruplarında viteslerde aşınma olur. Şuralarında aşınma olur. Direksiyonda aşınma var. Kılıf aldık takarız. Paspaslarımız kötü. Bunlar aşırı bir masraf değil. Şöyle de bir şey söyleyeyim size. Arabanızı satmak istiyorsunuz. Bakın arabayı paspas gösterir. Arabayı direksiyon kılıfı gösterir. Arabayı jant gösterir veya jant kapağı gösterir. Hani jant kapağı beyler eskimiştir, üzerine vardır ama yenisini almak 50 lira bir jant kapağı alıp takmak arabanın artısını olur. Şimdi beyler hani kaba taslak anlatmak istedim kendi bakış açımda. Ben hani inanın şu 10 dakikada anlattığım kadar ben arabayı zaten 10 dakikada bakıp alıyorum yani, öyle söyleyeyim size. Öyle arabalar alıyorum ki. Yani şimdi bundan önceki arabalarımda biliyorsunuz Ford var, Doblo var. Bunlarla hani bu kadar bakıyorum yani, motor yürüyen zaten arabada boya değişen soracak bir halim yok. Büyük bir hasar kaydı soracak halim yok. Arabada yani çok büyütülecek bir şey de yok yani. Şimdi bu arabanın şurası şöyle burası böyle hallolmayacak şeyler değil diyoruz. Şöyle vardır hani vaktiniz yoktur beyler. Şimdi arada galericilerin, alsatçıların para kazandığı kısım burada. Arabanın muayenesi eksik, ıvır zıvır işleri var. Bunlar için 3 gün 5 gün sanayiye gidip gelmek gerekir. Benim vaktim yok, uğraşamam, ben hazır araba alayım. Tabii ki de saygı duyarım. Herkesin vakti olmaz. Bir pazar günü çalışmıyordur, cumartesi çalışmıyordur. Onu da ona ayırmak istemez. Adam anlamaz belki arabadan, sanayiden korkar.
Şimdi alsatçılarda da arada bu şekilde para kazanıyor. Yani ben bu şekilde emek vererek para kazanıyorum. Çoğu kısmı da hani alırken çekme belgeli arabaya 3-5 lira aşağısını söylemek ister. Yani çekme belge araba demek, işte ben muayenesi yoktu bu arabayı. Trafikten çektim, o şekilde satışını aldım. Şimdi araba muayeneye gidecek. Muayeneden sonra bana aldığım evrakla plakasını çıkartacağım. O kısmı da ayrı çekeceğim. Arabayı çıkaracağız trafiğe. Ondan sonra ne varsa etrafında, şu an arabanın muayeneden geçmeyecek de bir şey yok. Abi o araba geçer mi falan diyenler olur belki de. Arabanın farları yanıyor. Frenleri tutuyor. Emniyet kemerleri çalışıyor. Silecekleri çalışıyor. Lastikleri güzel. Başka bundan başka çok bir şey bakmıyorlar. Bunlar yürüyen kısmı önemli.